Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili birinci sınıflar. Hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte çok güzel bir ses öğreneceğiz. Artık seslerin, harflerin sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar. Bizler çok heyecanlıyız çünkü artık bütün harfleri öğrenip bol bol kitap okuyabileceğiz. Bugünkü harfimizin adı Ş sesi. Neydi, ne yapardık arkadaşlar, hatırlarsınız hastanelere gidince ya da kütüphanelerde ne deriz? Şşş, sessiz ol deriz. İşte o harf tam olarak bu harf. Bakalım neler öğrenecekmişiz. Ş sesini hissetme ve tanımayı, ş sesini ayırt etmeyi, ş sesini okuma ve yazmayı, hece ve sözcük oluşturmayı hep birlikte öğrenmiş olacağız. Ne ile başlıyoruz? Bilmece ile başlıyoruz. Bilmecemiz için hazır mı herkes? Haydi bakalım, geliyor bilmecemiz. Daldan dala konar, söyler şarkılar, cik cik der durur, kanatlarıyla savrulur. Ne olabilir arkadaşlar? Güzelce bir düşünün bakalım. Bence şu cik cik dediği yerde bütün şu an bizi izleyen bütün çocuklar bunu buldu. Hazırsanız cevap işte geldi. Bence herkes buldu. O yüzden hepinizi kocaman tebrik ediyorum. Birazcık basit mi sormuşum acaba, yoksa bilmece mi çok eğlenceli bilemedim. Şimdi burada görsellere bakarak birkaç cümle oluşturup ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Haydi bakalım, ben başlıyorum. Arkamdan sizler de videoyu durdurup lütfen birkaç tane cümle kurun ki şöyle hem cümle kurma becerimiz gelişsin. Çünkü harflerden sonra bu konulara da girmiş olacağız arkadaşlar. Güneş. O gün hava oldukça güneşliydi. Güneşli miydi acaba? Bakın kara bulutlar, şimşek, yağmur. Evet, cümlem çok doğru ama görsele göre çok da doğru bir cümle olmadı değil mi? Burada ne var? Şimşek. Cümlemi kuruyorum. Kara bulutların arkasından şimşekler çakıyordu. Burada ne yapıyor Tongül? Şemsiyesini açmış. Tongül şemsiyesiyle birlikte yürüyordu. Ya da Tongül'ün şemsiyesi pembe renkliydi. Sağanak yağmurlar yağmıştı. Bunun gibi arkadaşlar sizler de videoyu durdurup birkaç tane cümle kurun bakalım. Haydi o zaman bakalım harfimiz bize neler anlatıyor. Neymiş bu? Şapka. Şapka. Bu neydi? Kuş. Kuş. Şemsiye. Şemsiye. Şeker. Şeker. Çocukların en sevdiği, en bayıldığı değil mi? Şeker. Bakalım bu etkinlikte ne yapacaktık? Adında ş sesi olan varlıkları işaretleyecektik. Beş. Neydi sesim? Ş. Beş var mıdır? Evet arkadaşlar, vardır. Güneş.
Güneş de zaten az önce dedik ki var. Şimşek. Şimşek de vardır. Eşek. Eşek. Arkadaşlar dikkat. Eşek böyle yazılır ama okurken eşek diye okuruz. Ama yazımı tek ş harfi kullanılır. Eşekte de vardır. Bu nedir arkadaşlar? Diş. Oo, hepsinde bulduk ya. O hepsinde var neredeyse. Burada ne var? Ağaç. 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 Var mıdır ağaçta? Hayır, yoktur. bir, iki, üç, dört, tam beş tane varlıkta ş sesini bulmuş olduk. Şimdi geldik yazıma ama işiniz çok çok kolay. Çünkü sizler daha önce neyi öğrendiniz arkadaşlar? S sesini öğrendiniz. Aynı onun gibi, sadece onun noktalısı. O yüzden işimiz çok kolay. Yazdım, noktasını koydum. Çevirdim, yazdım, noktasını koydum. Bu, bu harfin devamı gibi olduğu için yani aynısı sadece noktalısı. Aynı C ve Ç harfi gibi değil mi? Aynısı sadece noktalısı. O yüzden yazımı çok kolay oluyor. Burada hızlıca yazmış olacağız. Çünkü gerçekten daha önce öğrendiğimiz için işimiz ne oldu? İşimiz kolaylaştı. Güneşin içerisindeki ş harflerini bulacağız birlikte. Burada var, burada var, buradasın, buradasın. Başka nerede var? Ş sesini arıyoruz. Hangi sesi arıyoruz? Ş sesini. Uh, bulduk. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, tam dokuz tane ş sesi bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi burada güzelce hecelerimizi okuyup yazacağız. Benimle birlikte lütfen tekrar edelim. Şa, şa, şa. Okuduk. Okuduktan sonra ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Şe, şe, şe. Yazdık. Şi, şi, şi. Okuduk, yazdık. Devam edelim. Şı, şı, şı. Neymiş hecem? Şı, şö, şö, şö. Harikasınız. Yazmış olduk. Şo, şo, şo. Son olarak şo hecemi yazdım. Artık şu etkinliğimle devam ediyorum. Hangi etkinliğim? Şu etkinliğim. Bakın gördüğünüz gibi kendisi bize kendisi geldi. Şu, şu, şu yazdıktan sonra ne yapacağız? Buraya yeni bir şeyler ekleyip bir kelime oluşturacağız. Acaba ne olabilir düşünelim. Şu, şu, şu yazdık. Şa, şa, şa. Hoppa, onu da tamamlamış olduk. O zaman şu deyince ne olabilir arkadaşlar? Benim aklıma ilk geleni yazıyorum. Şule. Şule bir özel isim olduğu için baş harfini hemen büyütmüş oldum. Şuraya tekrar şöyle tertemiz yazalım. Şule bir isimdir arkadaşlar. Burada ne olabilir? Ü. Hoppa, şuraya hemen ne yapıyoruz? K sesi olacak. Ü, şü, Mek. Üşümek. Neymiş? Üşümek. Şa. Aklıma ilk gelen K oldu. Şaka. Şaka. İşte sizler de bunun gibi yeni yeni kelimeler üretebilirsiniz. Hızlı okuma sayfamıza geldik. Herkes hazır mı? Hazırsanız haydi bakalım tam dikkat bir şekilde benimle birlikte okumaya başlayabilirsiniz. Şa, şe, şi, şo, şu, şı, şü ve şö. O zaman haydi yazıyoruz. Şa, şe, şi, şo, şu, şı, şü ve şö. Sayın velilerimiz, aynı bunlara benzer etkinlikler için aşağıdaki linkler kısmına tıklamanız yeterli. Orada sizler için, çocuklar için çok güzel hazırlanmış etkinlikler var. Çıktısını alıp pekiştirmeyi kolaylaştırabilirsiniz dedik ve neye geldik çocuklar? Boyama etkinliğine geldik. Haydi bakalım turuncu balonumdan başlayacağım. Neydi buradaki bulananları, buradaki kelimeleri burada bulup aynı renge boyuyorduk. Ne yazıyor burada? Baş. Baş. Neredeysin baş bakalım. İşte buradasın. Ne yapıyorum? Aynı renge boyuyorum arkadaşlar. Boyamamı tamamlamış oldum. Gelelim diğer bir kelimeme. Ne yazıyor burada? Kuş. Kuş. Neredesin kuş kardeş? İşte buradasın. Ne yapacağım? Güzelce kuş yazan yeri de boyamış olacağım. Sırada ne var? Kaş. Neredesin kaş kardeş? İşte buradasın. Ne yapacağız arkadaşlar en son? Bilenler vardır, düzenli videoları izleyenler vardır. Ne yapıyorduk? Balonları uçuruyorduk değil mi en son? Neydi bu? Şut. Şut. Yine aldım kırmızı rengimi. Pembe de olur, kırmızı da olur, fark etmez. Balonumu boyamış oldum. Sarı balonumda ne yazıyor? Şal. Neymiş? Şal. Ne yapmış oldum hemen? Şalı da güzelce boyamış oldum. Ve son olarak mor kalemimi aldım. Şen. Tekrar edelim. Şen. Harika bir şekilde balonumu da boyamış oldum. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Balonları uçurma zamanı gökyüzüne hazır mıyız? Haydi bakalım, balonlarımız uçtu gitti gökyüzüne. Bizler ne yapacağız o sırada? Sözcükleri okuyacağız. Hadi bakalım okuyalım. Coş, ku, coş, ku, coşku. A, daş, adaş. Ak, şam, akşam. Bitiş, bitiş. E, şit, eşit. Ö, tüş, ötüş.
Kişi, kişi. Şubat, Şubat. Geçmiş, geçmiş. Meşe, meşe. Satış, satış. Duruş, duruş. Harikasınız. Devam ediyoruz kelimeleri okumaya. Bakalım ne yazıyordu burada arkadaşlar? Ateş, ateş, ateş. Turşu. Aranızda turşu sevenler var mı? Ben bayılırım. Çok da sağlıklı ve lezzetli oluyor. Turşu, turşu. Şimşek, şimşek, şimşek. Harikasınız. Şişman, şişman, şişman. Tonguç'um biraz kilo almışsın. Sağlıklı mı beslensen acaba? Beşik, beşik, beşik. Şaşkın, şaşkın, şaşkın. Harikasınız arkadaşlar. Kelimelerimizi de okuduysak sıra neye geldi? Oyun zamanı. Haydi bakalım evimizde adında ş sesi olan bir eşya bulup getiriyoruz. Süremiz on saniye başladı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Haydi bakalım sizler de bu oyuna katıldıysanız şöyle yüksek sesle hangi eşyayı bulduğunuzu bizlere şöyle bağırın bakalım. Sizler böyle bağırın, ben duyacağım sizi. <laughs> Çünkü oyun oynamak ne yapıyordu arkadaşlar? Öğrenmeyi daha eğlenceli hale getiriyordu. Okuyalım bakalım ve sonra yazacağız sözcüklerimizi. Düşük, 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 geçmiş, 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 bilmiş, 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 düşük, geçmiş, bilmiş. Devam ediyoruz. Ba, şa, rı. Neymiş arkadaşlar? Benimle birlikte okumayı unutmayalım. Başarı, başarı. Ar, ka, daş, arkadaş, arkadaş, kuş, başı, kuşbaşı, kuşbaşı. Güzelce ne yapmış olduk? Sözcüklerimizi oluşturmuş olduk. Haydi bakalım verilmeyen harfi bulacağız. Şırınga, şırınga, şırınga. Hangi harf eksik arkadaşlar? Ş harfi eksik, fark ettiniz mi? Şırınga. T, B, şir, tebeşir. T, B, şir, tebeşir. Hangi harf eksikmiş? Ş harfi eksikmiş. Ş, la, le, şelale. Ş, La, L. Hangi harf eksik düşünelim bakalım. Ş diyorsam harikasınız. Ş harfi eksiktir. Süper. Geldik buradaki heceleri buralara yerleştirmeye. Şöyle kalemimin rengini değiştireyim. Evet. Neydi bu? Ş. Ş yazıyorum güzelce. Ş, ker, N, Ş. Çok da gözükmüyor. Rengini bir daha değiştireyim. Şen, M, Ş, Şi, Ş. Geldik şa heceme. Şa, ka, şart, şart, ba, şarı, başarı. Şa, ka, cı, şakacı. Harikasınız. Gördüğünüz gibi bir sürü yeni kelime üretmiş olduk. Burada da cümleleri okuyoruz. Alt kısma yazıyoruz. Hadi bakalım. Şu, kö, şe, de, dur. Şu köşede dur. Neymiş arkadaşlar cümlem? Şu, kö, şe, de, dur. Cümleleri yazarken aynı zamanda söylüyorum. Söyledikçe yazıyorum. Yani buraya bakarak yazmıyoruz artık arkadaşlar. Bunlara size dikkat edin. Kendi kendinize söyleyip yazın, çok daha başarılı olacaksınızdır. Şener, şener, şeker, al. Şener, şeker, al. Şener ne alacak arkadaşlar? Şeker alacak. Kim şeker alacak? Şener. Şamil, Şamil, yeni beşik aldı. Şamil yeni beşik aldı. Kim yeni beşik aldı arkadaşlar? Şamil. Yeni beşiği kim almıştı? Şamil. O zaman diğer soru. Şamil ne aldı? Yeni beşik aldı. Sayın velilerimiz, bu tarz cümle etkinliklerinde çocuklara sık sık böyle sorular sormak pekiştirme açısından oldukça okuduğunu anlama açısından becerilerini geliştirecektir. Evet, burada eksik harfler varmış. Bakalım hangi harfler eksikmiş, şimdi bunları tamamlayacağız arkadaşlar. Ne var burada? E, şek, eşek yazdık ve hop işte buradasın. Burada bakalım I ne olabilir, bir mantıklı düşünelim. I şık olabilir değil mi? Işığımızı saçtı mumlar. Gü, neş. Az önceki etkinliğimize çok benziyor. Tonguç burada ne dinliyor? Şarkı dinliyor. Harikasın Tonguç. Çok güzel bir şekilde hem okuduk hem de eşleştirmelerimizi yaptık. O zaman haydi bakalım neler öğrendik, bir göz gezdirelim. Ş sesini hissetme ve tanımayı, ş sesini ayırt etmeyi, ş sesini okuma ve yazmayı, hece ve sözcük oluşturmayı hep birlikte öğrenmiş olduk.
O zaman sizlere ödüllü sorumuz gelsin. Ş sesiyle başlayan üç tane sözcük söyler misiniz arkadaşlar? Sizler bunu düşünürken bizler şöyle hazır geldik artık Ocak ayına, sömestr tatiline de çok az kalmışken sizler için hazırladığımız diğer videolarda yine burada sizleri bekliyor olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgili veliler, aşağıdaki linkler kısmından Ş harfi etkinliklerini indirip çıktısını almayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.